Nasılsınız? İyi misiniz?
Sen nasılsın? İyisin?
Sağ olun, teşekkürler. İyi bayramlar olsun.
İnşallah.
Bayramınızı kutlamak için geldik.
Hepimiz hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Bayramlar, nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Karanfiliniz var mı? Buyurun. Sağ olun, teşekkür ederim. Merhabalar, iyi bayramlar. Sağ olun, bayramınızı kutluyorum. Bayramlar diliyorum. Bayramınız kutlu olsun. Çok sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun, teşekkür ederim. Eyvallah. İyi misiniz? Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bayramınız kutlu olsun.
Sizin de
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi bayramlar. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Beyin jimnastiği yapıyor.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Heh. Size çiçek vermedik mi? Bayramınız kutlu olsun. İyi misiniz? Siz nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyiz.
Bizden bir isteğiniz var mı?
Yok, sağ ol, sizin sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Vicdan sahibi olmaktan geçiyor. Dışarıda gezeceğim, biraz dışarıda çalışacağım. Bayraklımızın biraz...
Hayır hayır, şimdi içeriye oldu mu o zaman?
Ee, tabii.
Haberim olsun.
İnşallah kimseyi de mahcup etmeyiz. Güzel hizmetlerimiz oldu. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Canım da.
Nice bayramları beraber görelim.
Beraber.
Bizden bir isteğiniz olursa da zaten bekliyoruz.
Evet.
Ablama telefonunu verdim.
Sen bir iyice yürü.
Tamam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Merhaba, bayram kutlu olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Bayramınız kutlu olsun. Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ziyaret şeyinde.
He, ne güzel. Biz ziyarete çok gidiyoruz.
Öyle mi? O ziyaret komple bizim köy.
Tabii. Allah.
Olarak ama daire daire olduğu için daha da fazla.
Çok teşekkür ederim. Yaklaşabiliyorsun, sana da yedi kat veriliyor. Orada bir beis yok.
Bu işlerde uzun.
Eyvallah. Sağ olun, iyi bayramlar. Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Bayramınız kutlu olsun. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Var olun.
Evet başkanım, bendesiniz.
Ablacığım. Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Sağ olun. İyi bayramlar.
İyi bayramlar olsun.
Bayramınız kutlu olsun.
<laughs> İyi bayramlar.
Sağ olun. Başkanım. Tabii. Buyurun. Bayramınız kutlu
Hayırlı olsun.